Herkese selamlar. Biz kahvaltımızı hazırladık. Şöyle yine yumurta salatası yaptım.
Evet.
Eymen burada. He annem. <laughs> Şöyle ekmeğimizi çıkardık. Bir de şöyle yeşil çay demledik. Bu arada emziriyorken yeşil çay içilir mi ki sen niye içiyorsun diyenler oluyor. Ben doktoruma danıştım. 1 ile 3 fincan arası günde içilebilirmiş. Ben bir fincan içiyorum. Yani bir zararını görmedim.
Bir şey olmaz ya. Bir taneden ne olacak tabii canım.
Yani 5 aydır böyle devam ediyorum. Yani dediğim gibi ben doktoruma sordum. Doktorum da hani içebilirsin dedi. Abartmayacak şekilde. Ben de o şekilde içiyorum. Tabii içmek isteyenler doktoruna danışsın. Öylelikle karar versin.
Aynen.
Evet. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bugün bir günlük süpürge yapacağım hemen evi. O şekilde. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ta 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 tam. <laughs> Ya az önce aklımdan geçiyordu.
Evet.
Vallahi kapı çaldı. Zigon sehpalarımız geldi.
Evet.
Biliyorsunuz ki biz orta sehpamızı Maiwood'a yaptırmıştık. Aynı şekilde zigon sehpalarımızı da oraya yaptırdık. Böyle epoksili mepoksili.
Ve saatimiz gençler.
Aynen, saatimiz de orada. Şimdi bunların hepsini bir kuralım. Size sonra detaylı bir şekilde inşallah göstereceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Artık salonumuz bitmiş olacak.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Son parçaydı bu zaten.
Aynen.
Bu da oldu mu bitiyor inşallah.
Salonumuzun son hali. <laughs> Evet, Burak zigonları falan taktı. Saatimizi de taktık. Birazdan onu da göstereceğim size.
Evet.
Şöyle toplu olaraktan ve uzaktan bir göstermek istedim. Bu şekilde. Şöyle bir iki süs kaldı ama yoksa bizim için bitmiştir burada. Şöyle ilk önce saatimi göstereceğim size. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Tam şuraya aldık. Böyle nasıl diyeyim, koltukta otururken şuraya bakınca saati görelim diye. Şu an biraz koyu çıkıyor ışıktan dolayı. Perdeleri de kapattık. Çok o taraf yansımasın diye ama size şöyle bir göstereyim. Bakın bu şekilde saatimiz.
Biz bunu çok beğendik arkadaşlar ama yani bu şöyle daha önceden hazırlanmıştı. O mavi epoksiyi biz seçmedik yani.
Evet.
Ama çok güzel.
Aynen.
Yani koyu olduğu için çok absürt durmuyor.
O mavilikler yani çok göze batmıyor.
Heh.
Biz ama gerçekten bunun hani rengi olsun, duruşunu olsun o kadar beğendik ki dedik ki bunu <laughs> istiyoruz.
Aynen öyle.
Ve gerçekten çok güzel. Uzaktan dediğim gibi mavilikler hiçbir şekilde zaten belli olmuyor. Ki olsa bile ne çok güzel. Bu şekilde bir saat yaptırdık. Biliyorsunuz ki şöyle orta sehpamız var.
Evet.
Bu arada saatimiz, orta sehpamız, bir de şu zigonlarımız hepsi Maiwood'dan. Sayfanın linkini sizin için bırakacağım.
Zaten bu sehpayı hangi videoda, resimde görseler soruyorlar canım.
Evet. Şöyle yakından göstereyim size.
Nereden diye.
Bakın bu şekilde epoksileri var. Siz mesela masaları yaptırırken epoksisiz de yaptırabilirsiniz. Tamamen size kalmış olan bir şey. Mesela burada da var.
Evet.
Ya da işte.
Şeffaf ve simli epoksi bizimki. Bunun aynısını zigonlarda yaptırdık şu şekilde.
Evet. Evet, yani bu şekilde masamız. Ben bunu hatta ara sıra bakım yapıyorum. Size bakım videolarını da çekiyorum nasıl bakım yaptım. Hatta yine bakım zamanı geldi. Ondan sonrasında şöyle zigonlar yaptırdık arkadaşlar. Bunları da gerçekten çok beğendik.
Evet.
Şöyle göstereyim size.
Mesela tam dikinden göster hayatım. Şeffaf simli epoksi olduğunu tam şöyle yukarıdan çok güzel duruyor.
Evet, yani bu şekilde zigonlarımız oldu.
Vallahi biz bayıldık.
Gerçekten çok güzel. Hatta şu an masanın yanına koyunca renkleri çok uyuyor. Çok da hoşumuza gitti. Yani şöyle göstereyim. Şöyle tekrardan.
İstiyorsan bir de bu tarafa geçip böyle bu tarafa doğru da gösterebilirsin hayatım.
Evet, o da olur.
Hem saat de görünür.
Bilmiyorum, bu ağaç çok güzel bir hava katıyor bence eve.
Sıcaklık katıyor ya, doğallık katıyor.
Evet, çok güzel. Bilmiyorum, ben gerçekten çok içime sindi. Çok hoşuma gitti.
Evet, çok şükür.
Evet, yani buraya belki bir tane süs koyabilirim ama belki de koymam.
Artık dekorasyon işleri senin işin sultanım.
Bilmiyorum artık.
<laughs>
Aynen. Ama böyle toplu olaraktan size göstermiş olduk.
Evet, valla Maiwood'a da emeklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Evet, yani tam nasıl dediysek öyle yaptılar.
Çok güzel yaptı. Hani pişman olmadık.
Rengine kadar.
Ne sehpada ne bunda, hani söyledikten sonra geldikten sonra böyle bir pişmanlığım hiç olmadı benim yani.
Evet. Müthiş ya.
Çok şükür.
Bunları hani böyle önümüze alırız falan ileride, hani mesela şurada biri oturur falan önümüze alırız diye düşündük.
Aynen. Ya aslında şöyle, sehpayı ortada genelde kullanıyorlar herhalde hayatım.
Bir de evet.
Misafir gelince de zigonları orta, hani yanlar oralara koyuyorlar. Daha yakın oluyor.
Evet ama bu da çok kullanışlı olduğu için yani gerçekten önünde hemen böyle duruyor.
Evet.
O yüzden hani biz hem biraz boşluğu doldursun amacıyla zigonları istedik.
Evet.
Bir de mesela hani mesela şurada oturan birisi şuraya abanmasın diye böyle zigonlar yaptırmış olduk.
Mesela bunda şöyle bir şey var. Oturuyorsun, yani yaslanırsan mesela bu sehpadan bir şey almak zor olur. İlla böyle gelmen lazım. Ama mesela zigonu tam buraya yapıştırsan, atıyorum tamamen. Mesela burada takılıyorsun çayını.
Evet, evet.
Mesela anlatabildim mi? O şekilde. Heh, tamam baba.
Evet, <laughs> Eymen Buğra da bugün böyle şey oldu.
Tamam.
Tamamen üstünü batırıp batırıp durdu.
Tok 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 tok.
Ne yaptık? Üst değiştirip durduk. Böyle şey <laughs> değişik değişik olduk işte.
Evet. Aynen öyle.
Ev halleri dermişim. Yani bu şekilde.
Umarız siz de yani beğenmişsinizdir gördüğünüzü.
Evet. Bu arada Maiwood'un yaptığı farklı çalışmaları da kenara bırakmış olacağım. Gerçekten çok güzel çalışmaları var. Bu arada her ağaç kişiye özeldir. Yani nasıl diyeyim, bir ağacı...
Tabii canım. Aynı şeyi yapamazsın ki. Hepsi farklı çünkü.
Evet. Yani benzeri olur ama apaynısı hiçbir zaman olmaz.
Evet.
Bu ağaca, ağacın yaşına, ağacın kesimine göre değişebiliyor. Biz çok memnun kaldık. Sayfanın dediğim gibi linkini aşağı bırakacağım. Oradan onlara ulaşabilirsiniz.
Onlara da buradan çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bakın burada kimler duş yapmış. Üstünü başını giymiş. Çok yaşa, hayırlı yaşa. Valla hem kusmuk yaptı önünü. Sabahtan beri böyle bir ağzından ya salyalar akıtıyor ya bir şeyler, kaç kere üst baş değiştirdik değil mi? Evet. Kaç kere üst baş değiştirdik. Sonra dedim ki yok böyle olmayacak. Bir banyo yaptırdım. Saçlar yine böyle havalandı. Önlüğümüzü de taktık. Böyle bir önlük taktık. Yemeklerimizi ısıtacağız. Dünden kuru fasulye pilav vardı. Onu çıkaracağım. Ondan sonra yiyeceğiz. Akşam yemeğimizi ısıttık. Vallahi şu an aşırı derecede açım. <laughs> Böyle dünkü yemekler. Yaptığım yoğurt. Bu arada bunu ev yoğurduyla yaptım ve bakın yine böyle çok güzel tuttu. Şöyle yanına da turşu çıkardık. Bu şekilde şimdi afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi bakalım. Sofrayı hemen kaldırdım. Mutfağımda toparladım. Şimdi makinemi de çıkardım. Şöyle yoğurdum yapacağım kaselerime. Burada yoğurdum, sütüm, makinem. Hemencik bunu da yapalım. Bu da bir kenarda olsun. Ondan sonra biraz Eymen Buğra'yla ilgileneceğim. Biraz onu yoracağım. Az önce uykudan kalktı. Yaklaşık bir 1,5-2 saate artık tamamen gece uykusuna geçer diye düşünüyorum. O yüzden geçmeden önce böyle bayağı bir yoracağım onu. Evet, hemen şunu yapalım. Ondan sonra Eymen Buğra'yla ilgilenelim. Bademi. <laughs> Evet, ben Eymen Buğra'yı zaten görüyorsunuz uyuttum. Şöyle Badem'in yanına geldim. Minik prenses.
Aslı o bizim yanımıza geldi. <laughs>
Evet, doğru. Hey Badem. Balım da şu an oyun odasında. Orada uzanıyor. Aslında şurada kaloriferin üzerinde uzanıyordu da sonradan gitti.
Patron mekanına geçti.
Aynen, dedi ki uğraşamam sizin sesinizle mesinizle. He? Şuna şuna. Oo, sen ne ara büyüdün? Hep kocaman oldun sen, kocaman. Geldiği günü hatırlıyorum. Balımın alışmasını hatırlıyorum. Allah'ım. He?
Evet, bu videoyu da artık burada kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.